Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi bir tarih genel tekrar videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar Avrupa tarihi ile ilgili. Avrupa tarihi ile ilgili arkadaşlar önemli bilgileri, önemli notları bir araya getirdim. Bu videoyu gerçekten e, dikkatle dinlemen, dinlemenizi ben tavsiye ediyorum. Sonuna kadar dinleyin. Bir de arkadaşlar kanalımda tarih genel tekrar iki bin yirmi bir tarih genel tekrar video serileri var. Yani tam liste halinde. Onları kanalı tıklayıp videoları tıklayıp arkadaşlar liste halinde sıralı bir şekilde izleyebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde Balkanlarda daha rahat hareket etmesine ortam hazırlayan Yüzyıl Savaşları hangi devletler arasında yaşanmıştır arkadaşlar? Direkt bilgi sorusu bu. Arkadaşlar İngiltere ve Fransa diyoruz. Yüzyıl Savaşları. Katolik Kilisenin resmi öğretisini kim kurmuştur arkadaşlar? Aziz Thomas arkadaşlar. Aziz Thomas'ı bilmenizde fayda var. Katolik Kilisesi'nin resmi öğretisini arkadaşlar kuran kişi. bin dört yüz seksen yedide Ümit Burnu kim tarafından keşfedilmiştir arkadaşlar? Bartolomeu Dias. Bunu da bir yere not edin. Çünkü not edin dediğim şeyler arkadaşlar. Ee, bunlar e, bilgi soruları. O yüzden bilmenizde fayda var. Dünyanın yuvarlak olduğunu ilk defa kanıtlayan denizci kimdir arkadaşlar? Kimlerdir ya da? Magellan ve Elcano arkadaşlar. Bunu da e, zaten biliyorsunuzdur ama bir yere not etmenizde fayda var. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, coğrafi keşifler ile önemini yitir, e, yitiren İpek ve baharat yolları yani Akdeniz ticareti hangi olayları tekrar önem kazanmaya başlamıştır arkadaşlar? İpek ve baharat yolları bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Süveyş Kanalı'nın açılması ile önemini yeniden kazanmıştır arkadaşlar. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla tekrar önem kazanmıştır. Avrupa'da görülen Rönesans Osmanlı Devleti'ni nasıl etkilemiştir arkadaşlar? Yorum sorusu bu. Avrupa'da yaşanan bilim, teknik ve ekonomi alanlardaki hızlı ilerleyişi arkadaşlar Osmanlı Devleti ne yapmıştı? Takip edememiş ve Osmanlı Devleti ile Avrupa arasında fark hızla açılmıştı. Hem ekonomik anlamda hem de ticari anlamda fark açılmıştır arkadaşlar. Reform hareketleri ile e, hareketleri ilk olarak hangi Avrupa ülkesinde başlamıştır arkadaşlar? Reformun başladığı yer arkadaşlar Almanya'dır. Reform hareketleri. Reform hareketlerinin öncüsü kimdir arkadaşlar? Arma, Almanya'da Martin Luther tarafından başlatılmıştır arkadaşlar. E, bunları bilmenizde fayda var. Önemlidir bunlar. Reform hareketlerinin ilk olarak Almanya'da başlamasının nedenleri nelerdir? Niçin Almanya'da başlamış arkadaşlar?
Cevabımız İncil'in ilk kez Almanya'dan Luther tarafından tercüme edilmesi. Bakın bunlar önemli bilgiler. Almanya'nın Hristiyanlığı geç kabul eden bir ülke olması arkadaşlar. Alman halkının daha fakir bir yapıda olması. Alman arkadaşlar kilisesinin doğrudan Vatikan'a bağlı olması arkadaşlar reform hareketlerinin ilk olarak Almanya'da başlamasının nedenleridir. Mezhep birliğinin bozulmasıyla Avrupa'da başlayan savaşların adı nedir arkadaşlar? otuz yıl savaşları. Mezhep birliğinin bozulmasıyla Avrupa'da başlayan savaşların adı otuz yıl savaşları. Arkadaşlar bunları sürekli izleyerek ya da not ederek, sürekli tekrar ederek e, bilgileri oturtabilirsiniz. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da yaşayan, yaşanan arkadaşlar reform hareketlerine destek vermesinin nedenleri nedir arkadaşlar? Hristiyan birliğini bozarak Avrupa'nın içlerine kadar ilerlemeyi kolaylaştırmak arkadaşlar. Yani nasıl Avrupa Osmanlı iç, iç, iç işlerine karışmışsa Osmanlı'nın da böyle bir politikası vardır. Avrupa'nın içi, içine girerek arkadaşlar Hristiyan birliğini bozmak istemiştir Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti'ne yaşanan Hristiyan halkın reform hareketlerinde etkilenmemesinin sebebi nedir arkadaşlar? Etkilenmemesinin sebebi, cevabımız Osmanlı Devleti'ne yaşanan Hristiyanların dinsel özgürlüğe sahip olması ve Osmanlı Devleti'nin kilisenin Hristiyan arkadaşlar halkı sömürmesini engellemesi. Bu soruyu tabii ki bilmenizde fayda var. Siz bu şekilde yorumlayın. Tarih tabii ki arkadaşlar anlatılırken hep yanlı olarak anlatılıyor. Osmanlı Devleti sanki çok özgür, demokratik, bütün insan haklarına, dinlere böyle hep saygılı bir devlet gibi görünse de gerçekleri öyle değil. Gerçek tarihi öyle değil ama siz bunu bu şekilde bilmenizde fayda var arkadaşlar. yedi yıl savaşları hangi devletler arasında yaşanmıştır? yedi yıl savaşları Fransa ile İngiltere arasında yaşanmıştır arkadaşlar. yedi yıl savaşları bilgi olarak çıkarsa Fransa ile İngiltere diyeceksiniz. Arkadaşlar File, e, Philadelphia'da toplanan kongrede dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altı tarihinde kabul edilen belge hangisidir? Arkadaşlar İnsan Hakları Bildirgesidir arkadaşlar bu. Ee, bunu bir yere şipşak yapın, ekran resmini alın, bir yere not edin. Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımından Osmanlı Devleti nasıl etkilenmiştir? Milliyetçilik akımından. Cevabımız Osmanlı Devleti bünyesinde birçok farklı millet yaşandığından milliyetçilik akımının etkisiyle isyanlar çıkmış ve bu isyanlar zamanla Osmanlı Devleti'nin parçalanmasına yol açmıştır arkadaşlar. Yani siz eğer bu arkadaşlar e, farklı milletlerin bir arada yaşandığı Osmanlı Devleti'nde eğer ki bir gerçek anlamda bir özgürlük olsaydı, herkes eşit haklara sahip olma, olsaydı milliyetçilik akımı çıkmazdı değil mi? Demek ki Osmanlı Devleti tam özgürlükçü, demokratik bir devlet değildir yani, değil mi? Bu şekilde eleştirebiliriz yani.
Tarihi arkadaşlar bir sınavlara girip öğrenmek için, arka sınavları geçmek için bir öğrendiğimiz bir tarih var. Bir de gerçek bir tarih var. Ben tarih okurken hep eleştiririm arkadaşlar. Sizler de sınavlarınızı geçmek için tabii ki bunları bu şekilde bilin ama gerçekleri de araştırın. Evrendeki her şeyin maddeye dayalı olduğunu savunan görüşe ne denir? Materyalizm arkadaşlar. Madde, materyalizm. on yedinci yüzyıl sonunda Avrupa'da birçok deneme sonunda ilk buhar makinesini kim bulmuştu arkadaşlar? Buhar makinesini ilk bulan kişi Denis Papin'dir arkadaşlar. Bu bilgi güncel olarak da gelebilir, önemlidir. Restorasyon dönemi ne demektir? Böyle uzun uzun bir yazı var arkadaşlar. Bunu okuyun, öğrenin. Restorasyon arkadaşlar Fransız ihtilalinden sonra ihtilal savaşları ya da Napolyon savaşları ile Avrupa'nın siyasi dengesinin bozulması karşısında İngiltere, Rusya, Avusturya, Prusya ve Fransa'nın katılımı ile Viyana Kongresi'nin toplanmıştır. Kongrede Avrupa'nın geleceğini belirlemek, monarşik yapıyı güçlendirmek ve ulusçu hareketleri önlemek yönünde kararlar alınmıştır. Bu kararların uygulamaya konulduğu döneme restorasyon dönemi denir. Bu bilgi genellikle arkadaşlar kitaplarda bulamazsınız bunu. Bunu bir yerde not edin, kesin gelecektir yani. Bir de Metternich sistemi ne demektir arkadaşlar? Bunu da bir yere not edin. Bu bilgiyi de muhtemelen ilk defa duyacaksınız. Benden duyacaksınız. Metternich sistemine göre Avrupa'nın neresinde ulusçu bir ayaklanma çıkarsa çıksın devletler hep beraber hareket edecekler ve bu milliyetçi ayaklanmaları bastıracaklardır. Metternich sistemi Osmanlı Devleti için uygulanmamış, Avrupalı devletler Yunan isyanına destek vermişlerdir şeklinde cevabı vardı. Metternich sistemi bu şekildedir arkadaşlar. Şark meselesi terimi ilk kez nerede kullanılmıştır arkadaşlar? Şark meselesi bin sekiz yüz on beşte Viyana Kongresi'nde kullanılmıştır ilk olarak. bin iki yüz on beşte İngiliz Kralı Yurtsuz John'un halk adına harekete geçen lordlar ile imzaladığı arkadaşlar altında Papa üçüncü Innocent'in imzasının olduğu belgenin adı nedir? Innocent'in imzasının olduğu belgenin adı Magna Carta arkadaşlar. Libertum. Bunu bilin, Magna Carta'yı her yerde duyacaksınız zaten. Önemlidir. Kilisenin kişileri dinden atma yetkisine ne denir arkadaşlar? Aforoz denir. Kişilerin arkadaşlar kilisenin kişileri dinden atma yetkisine aforoz denir. Bizde de İslamiyet'te, Müslümanlıkta hani böyle abuk subuk konuşup dili eleştiren ya da arkadaşlar olumsuz eleştiren, öyle söyleyeyim, kişilere biz genellikle ne diyoruz? Gavur diyoruz direkt ya da münafık diyoruz. Böyle terimler kullanabiliyoruz. İşte kilisede arkadaşlar kişileri dinde e, atma yetkisine arkadaşlar aforoz denir.
Kilisenin bir ülkede dini faaliyetleri durdurmasına ne denir? Enterdi denir arkadaşlar. Kilisenin bir ülkede dini faaliyetleri durdurmasına enterdi denir. Şimdi arkadaşlar koronadan dolayı camilerin kapatılması meselesi. Acaba İslamiyet'te buna ne denir? Bunu da siz araştırın arkadaşlar. Kilisenin para karşılığında cennetten tapu vermesine ne denir? Endüli arkadaşlar jinans denir. Endüli jinans. Jiyans. Çeviremiyorum. Endülü jinans denir arkadaşlar. Bunu bilin. Kilisenin para karşılığında cennetten tapu vermesine. Tabii ki bunlar uyduruk şeyler. Ve bu son sorumda arkadaşlar ee, biraz kendi yorumlarımı kattım tabii ki. Siz yazılanları dikkate alın. Söylediklerimi değil, yorumlarımı değil de yazılanları dikkate alın. Ve arkadaşlar bu kanalımda e, genellikle tarihle ilgili, e, vatandaşlıkla ilgili konuların e, e, içerikleri var. Yakın zamanda arkadaşlar farklı kişisel gelişimle ilgili videolar da çekeceğim. Ee, kanal bana ait kişisel bir kanal olduğu için dilediğim, istediğim şeyleri paylaşabilirim. Sizler de takip etmek istiyorsanız takip edebilirsiniz. Ee, güzel yorumlar yapıyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Küfürler yazıyorsanız küfürlerinizi kendinize saklayın, yazmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize başarılar diliyorum.